Merhaba sevgili arkadaşlar. En güzel günler sizlerin olsun diliyorum. Burada bir incir aşısı gerçekleştiriyoruz. Tabii ki bu incir deli incir, şöyle erkek incir diyorlar. Bu kadar da büyük boyu var. Şöyle. Burası 6. Sanayi, karşısı İzmir Beyaz Evler semtinin karşısındaki 6. Sanayi. Yani ben Beyaz Evler semtindeyim. Karşısı da 6. Sanayi olarak geçiliyor. Burası da yolu. İşte buralarda yol kenarında böyle ağaçlar mağaçlar. Bu da böyle arada derede kalmış çöplerin arasında etraf çöp dolu. Bunu verimli hale getirmeyi düşünüyoruz. İnşallah olur. Tabii birkaç aşı yaptık şöyle. Yarma aşı yaptım. 2 tane yarma koydum. İçerisine toprak, çamur yaptım ve sardım buraya. Şuna bir tane yaptım. Bu da yarma oldu. Onu da aynı şekilde çamurla buralarından sardım. Üstüne de çekomastik sürdüm. Üst tarafına hava almasın diye. Şimdi bilek kalınlığında olan yan tarafında daha bir olgunlaşmış bir gövde var. Buraya da hem kalem aşısı yapacağım, hem de aşağıya doğru göz aşısı yapmayı düşünüyorum. İnşallah güzel bir netice alırız. Tabii tarih olarak da Ekim'in 5'i bugün. Efendim Ekim'in 5'i 2023 Ekim. Bu incir inşallah tutar yani burada durgun göz aşısı olarak yapmayı düşünüyoruz. Durgun göz aşısı olarak. Baharın açarsa ne mutlu olur. Ne kadar güzel olur. Şuradan şöyle şuradan şöyle keseyim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle bir kesiş oldu. Şuradan da bir düzeltme yapayım. Ya işte böyle keseyim.
Buna yarma aşısı düşünüyorum. Yarma yaparsam daha güzel bir verim sağlayacağını düşünüyorum. Şöyle güneş de bir taraftan geldiği için bir taraftan da zorlanıyoruz çekmede. Efendim bunu buradan böyle şöyle şu şekilde yapsak daha uygun. Ya da bir elle yap, bir elle çek. Biraz zor oluyor ama tabii yapacak bir şey yok. Evet. Burayı yardık bu şekilde. Yarma işlemini gerçekleştirdik. İnşallah kalemimiz de burada. Bu mevsimde hala incir veriyor. Bardacık mardacık olsaydı bu zamana kalmıyor. Ama bu incir yedi veren gibi çok bereketli. Hala insanlar yiyor. İnşallah bunu da şöyle şuraya, bir tane de buraya, iki tane yapmayı düşünüyorum buraya. Tabii ki yaparken şimdi kim çekecek bunu diye de düşünüyoruz yani. Onun için şöyle yapsak diyelim.
Koyacak yer yok. Yapacak, tutacak ekipman yok. Ne olacak? O zaman kapatıyoruz. Arkadaşlar, görüşmek